Almanya'da gelecek yıl yapılacak genel seçimlerde Birlik Partilerinin ortak başbakan adayı olarak Friedrich Merz'in öne çıkması, siyasi arenada büyük yankı uyandırdı. Merz'in adaylığı, hem fikirler hem de siyasi tarzlar bakımından ülkenin geleceği için önemli bir yarışa işaret ediyor. Federal Meclis S P D Milletvekili Macit Karaahmetoğlu, bu mücadelenin yalnızca fikirlerin rekabeti değil, aynı zamanda farklı siyasi tarzların çarpışması olacağını vurguladı. Birlik partilerinde geleneksel olarak baskın olan partinin lideri, son kırk yılda çoğunlukla başbakan adayı olurken, Markus Söder'in yerine Merz'in tercih edilmesi dikkat çekti. Söder ve Merz'in politikaları arasındaki farklılıklar belirleyici bir etken olmasa da, her iki liderin de sağ popülist söylemlere yakın durduğu ve zaman zaman aşırıya kaçan ifadeler kullandığı biliniyor. Söylemlerini sıklıkla geri çekmek veya yumuşatmak zorunda kalan Merz ve Söder, özellikle muhafazakar seçmeni kazanmaya odaklanmış durumda. S P D'li Karaahmetoğlu, Almanya'da siyasi doğruculuk ve ahlakın, C D U ve C S U seçmenleri arasında iki liderin varsaydığından daha az nefret edildiğini belirtti. Birçok seçmen, Merkel'in temkinli ve ciddi yaklaşımına geri dönülmesini istiyor. Bu durum, hem Merz hem de Söder'i riskli adaylar haline getiriyor. Özellikle Merz, geçmişte göçmenler ve sığınmacılarla ilgili yaptığı tartışmalı açıklamalarla dikkat çekmişti. Küçük paşalar ve Almanların doktor randevularını ellerinden alan sığınmacılar gibi ifadeler, seçim sürecinde aleyhine dönebilir. Karaahmetoğlu'na göre, rakibi Olaf Scholz'un daha temkinli ve ciddi tarzı karşısında, Merz'in gaflarının siyasi kampanyada önemli bir zafiyet oluşturma ihtimali yüksek. Scholz ve Merz arasındaki bu mücadele, yalnızca politik fikirlerin değil, aynı zamanda iki farklı siyasi tarzın çatışması olacak. Merz'in hem politik içeriği hem de tarzı açısından ciddi eksiklikler taşıdığına dikkat çekiliyor. Almanya, iki bin yirmi dört seçimlerinde yalnızca yeni bir başbakan değil, aynı zamanda siyasi geleceğine yön verecek bir lider arayışında.